Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Epeydir en çok sorulan sorulardan arkadaşlar, gloksinyalar ya da kohleralar neden çabuk ölüyor? Nerede hata yapıyoruz? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çok fazla gerçekten bununla alakalı bilgi almak isteyen arkadaşlarımdan oldu. Arkadaşlar gloksinyalar bakın gayet güzel büyüyor maşallah. Bunlar özel türler. Şunlar tohumdan yetiştirdiklerim. Burada iki tane fide var ve gayet güzel büyüdüler bunlar da. Ki en büyüklerini zaten satışlarını yapmıştım arkadaşlar. Elimde kalan artık sonradan şaşırtma yaptığım bu şekilde en minikler, minik fideler kalmıştı bana. Bunlar da iyi gidiyor maşallah. Bu şekilde gayet güzel büyüyenler de var. Şunlar singiyalar. Bunu da tepe çeliği almıştım arkadaşlar. Bu şekilde dörtlü mü veriyor? Bir hayli fazla. Saymadım ama bir hayli fazla fidesi var üstünde. Siningiyalarda bardak menekşesi gibi yumrulu arkadaşlar. Bunların da yumrusu var. Şu öyle geldiğinde bunlar hep küçük fidelerdi. Bakar mısınız? Tomurcukları var. Bu mor olan galiba. Yine bu. Bakın büyük büyük artık tomurcuklar. Yakında çiçeklerini açacak. Çok güzel büyüdü siningiyalarda arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elimden geldiğince nerede hata yapıyoruz ona kendi bildiklerim doğrusunda anlatmaya çalışacağım. Siningiyalarda kohleralar, menekşeler, gloksinyalar, bunlar hep hassas türler arkadaşlar. Genelde sulama hatasından dolayı ne yazık ki kaybediyoruz. Yani benim de konuştuğum kadarıyla, konuştuğum arkadaşlardan öğrendiklerim, genelde birazcık fazla suyunu kaçırdıklarında çok çabuk ölüyorlar. Çünkü diplerinde bunların yumruları var. Kohleralarda rizomlar var. Su biraz fazla olduğu zaman arkadaşlar toprak çok ıslak kalıyor ve rizomlar ya da yumrular hemen çürüyor.
Toprağın kesinlikle bu hassas türlerde fazla ıslanmaması gerekiyor. Sadece nemlendirme arkadaşlar. Yani sulamadan kastımız sadece toprağı nemlendirme. Çok fazla ıslak olmayacak. Çok fazla sulamayacağız. Genelde bir de toprağını kontrol ederek arkadaşlar, hani yani 3 günde bir, 4 günde bir gibi bir mantıkla gitmeyelim. Genelde topraklarını mutlaka kontrol ederek. Özellikle buradaki küçükler bir de pencere önündeler ve pencere devamlı açık olduğu için arkadaşlar bunlar daha çabuk kuruyor mesela. Ben günlük bunları kontrollerini yapıyorum. İnanın her gün kontrol ediyorum. Bazen 2 günde bir suluyorum ama belki bir çay kaşığı sadece su veriyorum arkadaşlar. Yani o kadar az bir suyla suluyorum. Çünkü burada önemli olan toprağı tamamıyla ıslatmak değil, sadece nemlendirmek toprağı. Yani eliniz bir alıştıktan sonra inanın kesinlikle öldürmeyeceksinizdir. Yani kocaman olacaklardır. Bakın bunlar hep tohumdan yetiştirdiklerim. Büyüyenleri gönderdim, büyük fidelerimi. Bunlar da en son böyle minik minikti. Şaşırtma yaptım. Bu şekilde buraya aldım ve bunlar da maşallah sera da yapmadım arkadaşlar. Bu şekilde gelişmeye başladılar çok şükür. Büyümeye başladılar artık. Yine bunlar yumrudan alıp yetiştirdiklerim. Bakın maşallah hani kocaman da oldu yani, gerçekten büyüdüler. Çünkü günlük kontrol ediyorum arkadaşlar. Topraklarını günlük kontrol ediyorum ve tamamıyla kurudukları zaman dediğim gibi çok az bir suyla suluyorum. Dediğim gibi işte önemli olan sadece nemlendirmek. Yani kesinlikle hani suyu diğer çiçeklerinizde olduğu gibi ıslatmak ya da çok fazla köklerini suya doydurmak değil bunlarda amaç. Önemli olan toprağın nemli olması. Bir de perlit kesinlikle fazla olmayacak. Perlit su tutar arkadaşlar. Vermikülit aynı şekilde su tutar. Hani çok fazla bunları da içerisine ilave yapmayalım. Kayseri'den kohlera aldığım bir arkadaşım vardı. Onun fideleri de gerçekten çok güzel bir şekilde yetişmiş, büyümüştü. Çok hoşuma gitmişti. Kesinlikle hazır toprak kullanmıyor. Onu da anlatayım size. Bahçe toprağı kullanıyor arkadaşlar. İçerisine de biraz yanmış hayvan gübresi karıştırmış. O şekilde inanın kohleraları harika bir şekilde büyümüş. Hani illaki hazır toprak, torf ya da vermikülit, perlit kullanalım diye de değil.
Yani bahçe toprağı ve yanmış ahır gübresinde de gerçekten çok güzel bir şekilde büyüyorlar. Menekşeler hariç arkadaşlar. Menekşelerin klasik olanları bilmiyorum ama özel türlerinde kesinlikle iyi toprak istiyor yani özel türler. Menekşeler de bu konuda çok hassas toprak konusunda. Artık böyle elimde kalanlar çok çok küçükler. Yine gübre olarak da NPK kullanıyorum ben 15 günde bir bunlara. Bu şekilde bakın hani gelişimleri falan da gayet güzel arkadaşlar. Menekşeleri de aynı şekilde, özellikle bu şekilde çok küçük saksılar daha çabuk kuruyor. Özellikle pencere önündeyse arkadaşlar. Bazen yeri geliyor 2 günde bir su veriyorum ama dediğim gibi hani kesinlikle çok fazla bir sulama değil. Belki bir çay kaşığı bu küçük saksılara. Belki bir tatlı kaşığını bulur bulmaz bilemiyorum. İnanın o kadar az su veriyorum. Ve kurudukça her gün kontrollerini yapıp inanın ona göre çok az da olsa sulamasını yapıyorum. Bunlar çok çabuk kuruyorlar. Mutlaka sabahtan bir kontrollerini yaparım arkadaşlar. Geçen gün benim de özel tür yumru olarak almıştım. Kocaman yaprağı çıkmıştı arkadaşlar. Onun suyunu fazla kaçırmışım ve hem yaprak çürüdü hem yumru da çürümüş. Benim de yani ilk defa başıma geldi ama hani benim de başıma gelebiliyor. Sonuçta bazen birazcık fazla kaçabiliyor suyu dökerken. Bu şekilde elimiz ne kadar alışsa bile işte bazen sularken olabiliyor arkadaşlar. Bir anda bir fazla kaçmayla. Çok hassaslar. O yumrular dediğim gibi çok çabuk çürüyor. O yüzden çok dikkat edelim bunlara. Buna dikkat ettikten sonra inanın gloksinyalarınızda, kohleralarda aynı şekilde, menekşelerde aynı şekilde sulama hatası olmadıktan sonra gerçekten çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Bakın minnacık fidelerdi bunlar. Büyükler hep gittiği için geriye minnacıklar kalmıştı. Bunlar da bu şekilde artık çok güzel büyümeye başladılar.
Balkona geldim arkadaşlar. Bu büyükler de balkonda duruyor. Sulamasını bugün yaptım. Göstermek istedim. Yani toprağına bakın. Bunlar hala geldiği gibi hazır torfta duruyor. Satışta da olduğu için. Toprağına bakın. Hani kesinlikle çok fazla bir ıslaklık yok arkadaşlar. Yani sadece nemlendirdim topraklarını. Sulamalarını yaptım ama hani bakın hepsinde de çok fazla böyle aman aman bir ıslaklık göremezsiniz. Sadece nemlendiriyorum arkadaşlar. Yani büyüklerde de aynı şekilde aynı şeyi yapıyorum. Dediğim gibi işte suyuna dikkat ettiğimiz zaman gerçekten hani kesinlikle öldürmeyiz de çok güzel konumunu da iyi ayarladıktan sonra arada vitaminlerini de verdikten sonra arkadaşlar çok güzel büyüyüp gelişiyorlar. Bakar mısınız, altları tamamıyla fide dolu. Bunları alan arkadaş biraz daha büyüdükten sonra buradaki fideleri ayırabilir arkadaşlar. Şunlar hep ayrı ayrı fide. Bakar mısınız? O kadar çok fide var üstünde. Şu öyle çok güzel tomurcukları var. Çok fazla da tomurcuk var arkadaşlar. Açmalarını artık dört gözle bekliyorum inşallah. Bakalım hangi renk çıkacaklar. Artık çoğu tomurcuklandı. Daha önceki videomda söylemiştim. Tomurcuklu olanları hep göndermiştim arkadaşlar. Kalanlar hatta biraz böyle kargoda yaprakları falan kırılıp gelenler vardı. Onları kendime ayırmıştım. Onlar da bakın çok güzel bir şekilde hemen böyle gelişip büyüdüler. Maşallah gayet güzel gidiyorlar. Arkadaşlar bunlar balkonda, çiçekliğim tam böyle pencere önünde. Şu an için iyi. Çünkü çok fazla bir Kayseri'de yakıcı güneşimiz yok zaten. Daha doğrusu normalde de çok güneş göremiyoruz. Hala havalar hep kapalı, yağmurlu falan. Şimdilik o yüzden yerleri burada çok güzel. Ama daha sonra çok yakıcı güneşten kesinlikle korumamız gerekiyor. Kohleralar, menekşeler, gloksinyalar aynı şekilde. Sabah belki 1-2 saat güneş alabilirler, menekşeler hariç bunlar. Ama ona bile çok ihtiyaçları olmuyor arkadaşlar. Ya da perdeyi, tül perdeyi çekersek o şekilde yine pencere önünde kalabilirler. Yine böyle levisyalarım. Bunları da pencere önüne koydum arkadaşlar. Önceki çiçekler geçmeye başladı. Yeniden tomurcuklar var hep. Bunlar da gayet güzel maşallah.
Arkadaşlar anlatmak istediğim bunlar şimdilik. Bunlara dikkat edersek, yani özellikle sulama hatalarından hep konuştuğum arkadaşlar öldürüyorlar maalesef. Sulama hatası yapmayalım. Elimiz bir alıştıktan sonra inanın yani sadece toprağı nemlendirmeye çok dikkat ederek sulayın. Ondan sonra inanın çok güzel bir şekilde büyüyecektir. Gloksinyalarınız, kohleralarınız ve menekşeler de aynı şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.